Böyle bir ajansın yani kapatılmak mümkün değilse ki bunu olağanüstü dönemlerde yaptılar. Kapatılmak işte uluslararası camiada işte tepki topluyorsa biz bunu nasıl çalışmaz hale getirebiliriz? Eskiden işte kesin çözümleri bombalamaktı, olmadı. İnsanları öldürüp korkutmaktı, çevresindeki insanları olmadı. Şimdi ise bu şekilde işte azaltıyorlar bizi. Yani biz önümüzde de seçimler var, çok yaklaştı. Bu seçimler öncesinde işte Emek ve Özgürlük Bloğu'nun, ittifakının, HDP'nin haberlerinin mümkün olunca az yapılması, işte devrimci demokrat kesimlerin haberlerinin az yapılması, direnen kesimlerin haberlerinin az yapılması anlamında MA'yı ve Jinnews'ü güçten düşürmek istiyorlar. Ev hapsini ve diğerini sayıyorum. 40 kişi cezaevinde, 40 arkadaşımız cezaevinde ve 160 arkadaşımızın davası devam ediyor ki o da az bir şey değildir. Yani şöyle, ben mesela kendi adıma her pazar günü E-Devlet'ten Yargıtay'a giriyorum. Yargıtay'daki dosyalarıma bakıyorum. Herhangi bir orada onaylanırsa hapse düşeceğim. Yani bu anlamda hepimiz o yani 40 artı 160 kişi her an cezaevine girebilecek şekilde ve bu arkadaşlarımız şu anda bir şekilde şu ve bu yoğunlukta gazetecilik yapıyorlar, bir yerde çalışıyorlar. Yani devletin aslında sadece bu fikre, bu fikriyata Kürtler ve devrimci Türklerin, diğer halktan insanların bir arada olduğu kurumlara, siyasi partilere, işte sivil toplum örgütlerine yönelik bir düşman hukuku anlayışı var.